Merhaba OranExcel ailesi, Part üç ile karşınızdayız. Şimdi hemen en son bu şekilde kalmıştık, göstereyim. seksen üç maçın yaklaşık otuz altı tanesine baktık. Hemen hızlı bir şekilde şöyle saat sekiz maçlarına kadar falan bütün maçlara bir bakalım bugün bu partta. Hemen bunu yan tarafa alayım arkadaşlar. Şöyle hızlıca hemen geçelim. Açıktı zaten. Hemen İtalya Serie B liginde Spezia maçı varmış. Hemen maçın oranlarına tıkladım. Bu parta denk gelen arkadaşlar part biri izlemezlerse neden bu maçların oranlarını seçiyoruz? Bunları neden bakıyoruz? Pek anlamazlar. O yüzden onlara bakmanızda avantaj var. Yani sırayla izlemenizde avantaj var. Güzel bir maça denk geldik. Ev sahibi takım genelde maç sonu bir buçuk üst bitirmiş. Burada ev sahibinin yine sıfır beş üst ve bir buçuk üst şeklinde bir sonuç alabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki ilk yarı bir buçuk alt üstte iki yetmiş iki, iki yetmiş dört, bu belki biraz kafamızı karıştırabilir. Onun dışında ne diyelim, biz burada genelde yine ev sahibi Spezia maçına biz yine gerekli şeyimizi yazalım. Ev sıfır beş üst, ev bir buçuk üst şeklinde yazalım. Hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Diğer maçımızda da hangi maçtı? on yedi elli beşteki Levante maçı var. Levante maçı yine favori takım kazanmış. Levante'nin kazanabileceğini düşünüyorum. Yine aynı şekilde favori takım sıfır beş üst ve bir buçuk üst olabileceğini düşünüyorum. Yani ev sahibi kazanabileceğini. Hemen onu yazalım. Maç sonu bir buçuk, maç sonu bir ve ev bir buçuk üst şeklinde isteyen deneyebilir diyelim. Diğer maçımız Osasuna maçıydı. Hemen on yedi elli beşteki Osasuna maçına bakalım hızlı bir şekilde arkadaşlar.
Yani ilk yarı ikiden bir bitmiş, birden sıfır bitmiş. Çok garip bir maç. Burada baktığımızda yani bir sürpriz sonuç elde edebiliriz. Yani dediğim gibi ikiden sıfır veyahut da birden iki gibi, böyle ikiden bir gibi, işte birden sıfır gibi bir sonuç elde edebiliriz. Sevilla hafta içi tabii ki şey oynadığı için o yüzden bu maçta belki yorgun olabilir ve ilk golü yiyebilir ve birden sıfır şeklinde de bitebilir. O yüzden ben bu maça karşılıklı gol var. En garanti büyük ihtimalle maç sonu bir buçuk üstü de otuzlardan veyahut da yirmilerden sonra yüksek olacağı için canlı da deneyebilirim. Ve karşılıklı gol var şeklinde bir şey deneyebiliriz arkadaşlar. Hemen notlarıma düşeyim hemen. K G var. M S bir buçuk üst. İşte birden sıfır veya ikiden bir demeyeyim de ikiden bir değil de birden iki şeklinde belki olabilir. birden iki şeklinde sürpriz olabilir. Hemen bir sonraki maçımıza bakalım. on yedi otuz dokuzda otuzda pardon üç maçımız var. Hemen o maçlara da bakalım. on yedi otuzdaki üç maçımız var. Portekiz Ligi'nde iki tanesi. bir otuz bir, iki altmış dokuz. Baktığımızda burada favori takım iki otuz üç kaybeden. Yani buradan bir şey çıkmıyor. O yüzden ben doğru hemen Moreirense maçına sonuç yok diye yazıyorum arkadaşlar. Hızlıca diğer maça da bakalım. Hangi maçta arkadaşlar bu? Diğer maçımız Estoril maçı. Estoril maçına da bakalım. Yani burada da favori yenilmiş yenmiş falan filan. Burada da aynı şekilde Estoril Vizela maçına da sonuç yok yazıyorum. Diğer maç Volendam maçıydı. Hemen ona da bakalım. Filtre.
Baktığımızda burada da ekstrem bir sonuç çıkmıyor. iki sıfır, iki sıfır dokuzlu maç. Yine karışık bir maç. Bunda da aynı şekilde on yedi otuz maçları biraz bizim için güzel sonuçlar vermedi. Sonuç yok diyoruz. Diğer videolarda da söylediğim gibi kesinlikle bunların yüzde yüz garantisi yoktur. Kendi düşüncelerinizi katmadan kesinlikle oynamayın. Hemen Fransa Ligi'nde Nantes Lorient maçı var. Nantes Lorient maçında güzel bir sonuç alabilecek miyiz? Yani alt seçeneği çok ön plana çıkıyor. Nantes Lorient maçı alt. Fransa bir Ligi'nden yine Lorient'in Nantes ile maçında bir bir bitmiş. Yani birbirine yakın ligler diyorum. bir sıfır, sıfırdan bir, yani çok garip bir maç. O yüzden ben bu maça yine iki buçuk alt diyeceğim ama pek uzak yakın dur demek istemiyorum. iki buçuk alt şeklinde ben yine de yazayım. Ama dediğim gibi yine sonuç garanti olan maçları değerlendirmekte fayda var. O yüzden pek canlıda veyahut herhangi bir yerde bu maçı alacağımı düşünmüyorum. İsveç Ligi'ne geçtik. on sekiz otuzdaki hemen hızlı bir şekilde devam ediyoruz. yedi dakikalık bir video oldu yine. Burada güzel bir sonuç çıktı. Birden bir, birden bir gibi üç sıfır, iki sıfır handikaplı falan sonuç verdi. Garanti olsun. Ben buna bir sıfır çifte şans diyeceğim arkadaşlar. Ama maç sonu bir de denenebilir diyeceğim. bir sıfır yazamadık. Maç sonu bir de denenebilir. Çok çok risk almak isteyen de birden bir, handikap bir şeklinde de sonuçlar deneyebilir. Ben bunu kaydedeceğim. Çünkü yarın ben bunun tekrardan şeyine bakmak istiyorum. Bromapo yazsam anlaşılır. Hızlıca geçelim diğer maçımıza. on dokuz seansına geçtik. on dokuz maçlarına Sassuolo Juventus maçını part birde Milan maçında izleyen arkadaşlarım görmüştür. Bu maç öğlen özellikle bu şekilde biterse, yani saat dört gibi bu şekilde biterse bu maça kesinlikle ben zaten iki buçuk üst yine düşünüyorum. Hızlıca geçelim bu maçı. Zaten baktığımız bir maçtı. Milan maçından dolayı aynı oranlara sahip. Hemen hızlıca baktığım zaman on sekiz o Milan Çorum Sakarya maçı var.
Yani bu maçta Lahti Oulu maçı ne o bitti tam bilmiyorum. Hemen bir sonucuna bir bakayım. Telefonum kapanmış. Şu yan taraftaki kısımdan bakalım. Lahti Oulu maçı ne bitmiş? iki bir gibi bir skorla bitmiş. Ne olmuş? Favori kazanmış. Favori kaybetmiş. Ama yani bu maçtan sonuç yok deyip geçebilirim arkadaşlar. Hemen Sakarya maçını bitirdiğimize göre diğer maça hemen geçelim. Diğer maçımız neymiş arkadaşlar? Hemen Manisa Göztepe maçı. Yani Manisa Göztepe maçında da bir sonuç elde edemiyoruz. Aynı şekilde hemen Manisa Göztepe maçında da sonuç yok. Bu oran aslında bugün Bolu'da çok güzel bana tam oranı getirdi. Yani oran demişim, skoru getirdi. O yüzden T bir liginde, yani Türkiye birinci liginde bunu değerlendirecektim ama herhangi bir sonuç vermedi. Spartak Moskova maçı mı var? Bir bakalım hemen hızlıca. Evet, Spartak Moskova maçı var. Hemen ona bir bakalım. Burada karışık bir şey çıkmış. Maç sonu bir buçuk üst deriz biz buna arkadaşlar. Yani neden maç sonu bir buçuk üst, bunlar basit oranlar falan demeyin arkadaşlar. Maç içinde canlıdan değerlendirilebilecek oranlar. Biz ön çalışma yapıyoruz. Kuponlarımızı zaten canlı olsun, analizlerimize göre maç önü olsun yapıyoruz. Hemen hızlıca geçeyim. Part üçteyiz arkadaşlar. Biraz yoruldum, kusura bakmayın. <coughs> Hemen Norveç'teki Stabæk maçı var. Hemen ona bakayım arkadaşlar. Yani bu biraz önce Keçiören Gücü'nde de demiştik aynısı. Bunda sonuç yok diyeceğiz. Bunda çünkü bir sonuç elde edemedik. Keçiören Gücü'nde ne yazmışız arkadaşlar? Aynı şekilde sonuç yok yazmıştı zaten. Hemen on dokuz on beşteki kısma geçiyorum. Şu an on bir dakikalık video bir on beş dakika falan bir olsun. Yani on dokuz on beş kırk beşe kadarki olan şeylere bir bakalım hemen. on dokuz on beşte Karşılıklı gol var. Mechelen Leuven maçında karşılıklı gol var seçeneği ve maç sonu bir buçuk üstü deneyebilirim. Neden maç sonu? Belçika'da maç sonu bir buçuk üstü çok düşüktür ama geçen hafta Mechelen maçında çok yararlı bir şekilde kullandım ben bunu. Son dakikalara doğru gol oldu. O yüzden güzel paralar kazandık analizimiz sayesinde. Şuraya K G varımızı da unutmayalım tabii ki. Hemen hızlıca diğer maçımıza geçelim. Elche maçı İspanya ikinci Liginden. Yani çok garip bir maç. Hemen ben yazayım yani Elche maçına on yedi sonuç yok diye. Barcelona Celta Vigo maçı var. Hemen ona da bakalım. Bakalım bu sonuçlarda ne çıkıyor. Bu arada Beşiktaş maçıyla aynı neredeyse. Yani şöyle bir şey çıkıyor. Şimdi Kıbrıs kesimi bundan alaka Avrupa falan. Bugünkü maçın değeri bizim için çok önemli. Eğer yine ev sahibi handikaplı veyahut da işte bu şekilde üç buçuk üst bir şey gelirse Beşiktaş maçı yarın, yani yirmi dördündeki maçta bize üst getirebilir. O yüzden ben buna maç sonu yine iki buçuk üst yazacağım ama tek sonuç yazacağım. Ona göre yarınki maçta daha iyi sonuç elde ederiz. Maç iki buçuk üst tek maç var yazayım yanına, daha iyi olur arkadaşlar. Hemen hızlıca diğer maçlarımıza da bakalım. on beşinci dakikaya girmek üzereyiz. sekiz seansına kadarki olan maçları bakalım. Çünkü bir dahaki part dörtte de Galatasaray maçları falan olacak. Onları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada sayfamızı beğenip takip edip güzel bir yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Köln maçı var, hemen bakalım arkadaşlar. O Brentford maçını unuttuk. Neyse bakarız tekrardan.
Köln maçında sonuç yok arkadaşlar. Ben bu tek maça girmeyeceğim. Yani açıkçası Barça'da yazdım ama orada da içime sığmadı. O da Beşiktaş maçı yüzünden yazdım. Hemen diğer maça bakalım. Diğer maçımız Brentford maçıydı. Burada iki buçuk alt seçeneği öne çıkıyor Everton'la. Yani çok karışık bir maç. iki buçuk alt ve uzun zamandır oynanmayan maç. O yüzden ben hiç riske atmayacağım. Zaten çok maç var. Diğer maçlara bakalım hemen. Nijmegen Utrecht. iki. Vallahi hiçbir sonuç yok. Yani güzel bir sonuç alamıyoruz maçtan yine. Ve beşinci sayfanın son maçına da gelmiştik. Hemen şuradan eğer sayfa açılıyor mu bilmiyorum. Açılmıyor ama bu son maç arkadaşlar. Hemen şu şekilde size de hemen atayım, göstereyim. Burada genel anlamda bir maç, bu da sonuç yok dersek Celta Vigo'ya da şurada Mechelen maçında var. Bir Sassuolo Juventus maçı var. Nantes Lorient maçı biraz riskli demiştik. Ebu bir buçuk üstü ve maç sonu bir denenebilir dedik. Şu K G var vardı Osasuna ve Sevilla maçında. Yani bu seansta bence şu seansta özellikle on yedi on beş ile on dokuz kırk beş arasında, yani sekiz arasındaki maçlardan pek verim alınabileceğini düşünmüyorum. Birkaç maç var üstüne gidilebilecek. Onun haricinde uzak durun arkadaşlar. Part dörtte görüşmek üzere. Herkese bol şans.